<clears throat> Herkese selamlar sevgili Fenerbahçeliler. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Stuttgart maç öncesi canlı yayında karşınızdayım. Kusura bakmayın bir anda sesim tekledi. Bir süredir canlı yayın yapmıyordum yoğunluktan dolayı, iş yoğunluğundan dolayı. Daha çok shorts videolar hazırlamaya çalışıyorum kanalın aktifliği açısından. Bugün de beraber tekrardan canlı yayınları umarım aktif hale getireceğim. Aleykümselam kardeşim. Ufak ufak insanlar da gelirse sohbet ederiz, maçı konuşuruz. Ya tabii artık çalıştığım iş dolayısıyla çok fazla rakip analizi yapamıyorum açık konuşayım. Yani Stuttgart neleri çok iyi yapıyor, neleri çok yapamıyor. Çok detaylı bilgim yok. Ama sohbet şeklinde gideriz, konuşuruz, muhabbet ederiz. İyiyim kardeşim, sağ ol. Ben de sizi özledim. Ben de yayın yapmayı özledim. Yayın yapmasam bile en azından shorts videoları hazırlıyordum. TikTok atıyordum, YouTube atıyordum. Genellikle aktif olmaya çalışıyordum. Ama ben de sizi özledim. Aleykümselam kardeşim. Abi sence Beşiktaş'ın rekorunu kırar mı? Öyle bir maç olmaz. Ya ben Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi maçlarında biraz daha farklı oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani dün şöyle bir işte muhtemelen 11 falan yapmıştım. Daha çok Çağlar'ın takımda olduğu bir 11 tasarlamıştım. Ama hoca yine şöyle bir 11 ile çıkmış. Bunu da ayarlamayı unutmuşum. Tekrardan yazayım. Archie yapmış. Kalede Ederson'u koymuş. Ben Fenerbahçe'nin biraz daha Avrupa maçlarında daha savunma gücü daha yüksek ve savunma prensipleri daha gelişmiş şekilde oynaması gerektiğini düşünüyorum. Yani şöyle Nesyri yazalım. Yani özellikle Archie ve Semedo gibi iki tane çizgi bekini kullandığınız dönemde ikisini de çizgi yolladığınız zaman bence arkada iki geçiş savunmacısı az kalıyor. Mutlaka ben Jadon'ın sol bek kullanılması gerektiğini ya da işte İsmail'i yollamadan İsmail'e de Çakıl'ı Edson'la beraber oynatabileceğinizi düşünüyorum. En azından burada şöyle dörtlü bir kutu oluşturursunuz arkada. Top rakibe geçtiği zaman hızlı geçişlerde sizin arkada sarkma çalıştığı zaman dört kişiyle savunabilirsiniz. Öbür türlü Fenerbahçe direkt şöyle yayıldığı zaman ben arkada eksik kaldığını düşünüyorum ve pozisyon verme noktasında ligde bile biraz sıkıntı yaşıyor. Avrupa'da Archie Brown'un savunma zafiyeti var, çok belli. Nelson Semedo o kadar zafiyet vermiyor ama ben çok çok iyi de bir savunmacı olduğunu söyleyemeyiz. Bu noktada ya ben farklı önlemler alırdım. Yani net farklı önlemler alınması gerektiğini düşünüyorum. Aleykümselam. İyiyim kardeşim. Sen nasılsın? Kerem Şıknar 2-1 inşallah öyle olur. Umarım Kerem'in golü, Şıknar'ın golü. Ya Fenerbahçe kazansın da kim atıyorsa aslında önemli değil ama Fenerbahçe umarım dediğin gibi kardeşim kazanır. Durun bakayım bir şey yapacağım. Arşi'den sahte bek olmaz mı? Çok ya çizgi beki, direkt çizgi beki. Zaten bu takım Mourinho üzerine kurulmuş bir takım. Mourinho için kurulmuş bir takım. Ya bakıyorsunuz işte oyuncuların temelinde oyuncuların özelliklerine baktığı zaman hep böyle fiziksel kapasitesi yüksek futbolcu. Yani Archie Brown asla teknik kapasitesi yüksek futbolcu değil maalesef. Yani Archie Brown'dan hiçbir zaman bir Ferdi Kadıoğlu çıkmayacak. Hiçbir zaman bir işte Levent Mercan'ın kattığı pasörlük bile çıkmayacak. Çok zor yani Archie Brown'dan. Archie Brown'u koşturacaksınız. Açık alan bulacaksınız. Atletizminden yararlanacaksınız. Uzun taç attıracaksınız. Savunma arkası zaman zaman böyle çizgilerden koşturacaksınız falan. Archie Brown'u böyle kullanacaksınız. Sahte bek gibi kullanamazsın. Mesela Archie'yi yollamayayım. Arkada toplu oyunu üçlüye döneyim falan. Archie Brown bunu da kaldıramaz. Bunu da yapamaz. Yani stoperleşmesi de yok çocuğun. Ya bu çocuk bildiğin zaten bu ben tesadüfen işte Football Manager 2020 mi ne oynuyordum. Öyle tesadüfen Archie Brown'u gördüm. Çocuk mesela Derby County çıkışlı. Herif sağ, sol açık ve santrafor falan başlamış altyapı yaşlarında. Yani fazla ön kanat yani direkt kanat oyuncusu gibi oynuyormuş alt yaş kategoride. Sonradan sol beke evrilmiş. Hani Gareth Bale falan da öyle ya Tottenham'da ilk çıktığında sol bek, sol, santrafor, sağ açık, sol açık her yerde oynuyordu. Sonradan işte ön tarafa evrildi. Zaman zaman sol bek oynatıyorlardı falan Gareth Bale'ı. Aynı tip yani direkt ön taraf oyuncusu gibi başlamış. Sonradan sol bek gelmiş. Ya bu çocuktan bir stoper tarzı işte defansif bek çıkması çok zor. Bir pasör oyuncu da çıkmıyor. Ya pasör, pas kalitesi yüksek bir futbolcu da çıkartamıyorsunuz buradan. Bu çocuğu ya üçlüde arkasında ekstra bir stoper dağıtıp kullanacaksınız. Ya da işte toplu oyunda işte şöyle bir düzene geçeceksiniz. Atıyorum hani direkt bu tarz bir şey yapacaksınız. Yani böyle işinize yarayabilir. Bu tarz kullanımlarda, çizgi kullanımlarında işinize yarayacak. Üçüncü bölge kullanımlarında işinize yarayacak. Başka türlü yani haftalarca izliyorsunuz Archie Brown'u. Başka bir şey çıkmaz. Yani hiçbir oyuncudan, ya buradaki hiçbir oyuncu kötü futbolcu değil. Ya bunu her zaman ben futbolcu izlerken de, oyuncu analizi yaparken de bir şey yapıyorum. Ya futbolcular asla çöpe atılacak futbolcular değiller. Ama oyuncuların yapabildiği şeyler vardır, yapamadıkları şeyler vardır. Archie Brown'dan yapamadıkları şeyleri beklersen eleştirirsin. İşte Levent Mercan'dan yapamayacağı şeyleri istersen Levent Mercan'ı da eleştirmeye başlarsın. İşte En-Nesyri nasıl abi bağlantı kuramıyor işte. Gördün Talisca'nın son maçta iki tane bağlantısı gol getirdi. Ben hatta shortslarını hazırladım. Sen Nesyri'den o bağlantıları beklediğin zaman çöpe dönüyor oyuncu. Çöpleşiyor. Ama sen Nesyri'den ya ceza sahası içinde biz sana yakın oynayacağız, sana yandan kenarlardan besleyeceğiz dersen En-Nesyri'yi zannedersin ki dünyanın en iyi santrafor zannedersin. Çünkü onun en iyi yapabildiği şey o. Ya oyunculara böyle bakmak lazım bence. Ya bitiriciliği fena değil. Bir bek oyuncusuna göre şuralara girdiği zamanlardaki şut dedim, şut performans kötü değil. Topsuz koşuları yani Feyenoord'da topsuz koşuyla gol attı abi adam. Ya topsuz koşuyla Feyenoord'da gol atan bir sol bekin var senin. Yani enteresan bir tipleme, enteresan bir oyuncu. Ya ki bu kadro Mourinho için kuruldu arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Mourinho bu takımda 3-5-2, 3-4-3 oynayacaktı. Fiziksel kapasitesi yüksek, koş koş oyunu yüksek. Havadan iyi bir takım kurmak istedi Mourinho. Devin özellikle bunu böyle oyuncular getirdi. Archie Brown o yüzden alındı. Tedesco için çok iyi bir bek değil. Ya Tedesco geleli bir iki ay falan oldu.
Ben 2 aydır işte her maç Tedesco'yu izliyorum. İlk geldiğinde biliyorsunuz burada fikrim yok demiştim. Tanımıyorum demiştim. Anladığım kadarıyla topa sahip olmayı çok seviyor. Ve Fenerbahçe'nin zaten geldiğinden beri %60'a varan bir topa sahip olma yüzdesi var. Ama topa sahip olma oyununda olmaz. Çok zor yani. Çok yüksek bir ihtimal. Olur da hani bir tane olur bunlar. Hani Jadon olur. Hani neyse stoperin biri oldu. Ama Archie Brown hayatta olmaz abi topa sahip olmanın. Yani şeyin Tedesco'nun hayal ettiği Fenerbahçe'de Tedesco'nun sahaya yansıttığı oyunu oynayacaksa Fenerbahçe Archie Brown'la çok zor. Ya bu çünkü pas kalitesi düşük. Edson Alvarez de zor. İsmail 6'da olur. Ama 8'de de İsmail'in şeyini ben beğendim geçen maç. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama mesela topla çok döndü. Hatta benim defterde yazıyor. Onun shorts'unu hazırlayacaktım. Zaman kaybı zaman bulamadım, hazırlayamadım. Mesela İsmail'in toplu alıp topla dönüp rakip sahaya doğru dribbling çok yaptığını gördüm ben şey maçında. Lig maçında, son lig maçında, Karagümrük maçında. Hani İsmail'den bu belki ligde kalır da Avrupa'da bunu gösterebilecek mi bugün izleyeceğiz. Ama pasör oyuncu diyorsan biraz 6'ya şey yapabilirsin. Kerem'de neyse olur. Bir tane bağlantı santrafor istiyor abi bu oyun. Yani Fenerbahçe çok yerleşiyor. Fenerbahçe Tedesco topa sahip olarak hükmetmeye çalışıyor. Şimdi bak Mourinho oyunu hükmetme, her teknik direktör maça hükmeder. Kimisi topu alarak hükmeder. Kimisi topu bırakarak hükmeder. Yani Mourinho topu bırakarak hükmetmeye çalışan teknik direktör. Kariyeri boyunca hep böyleydi. Topu ben bırakayım, basayım, yönlendireyim, kapıp hızlı gideyim. Yani oyunun hükmü böyleydi. Tedesco böyle dedi abi. Tedesco ben alayım. Baskı gelsin, baskıyı kırayım. Mourinho baskı gelince uzun oynardı. Bu uzun oynamıyor. Bu yine kısa çıkıyor. Mourinho baskıdaki amacı baskı gelsin ben sahayı böleyim. Ön tarafta birebir bırakayım oyuncularımı, hızlı geçiş atayım. Tedesco öyle değil. Tedesco diyor ki ben baskıyı çekeyim. Baskıyı kırıp çıkıp birebir kalayım diye derdinde. Bak mantalite farkları var arada. Ve Tedesco da topu hükmetmek isteyen bir teknik direktör. Maçı böyle hükmetmek istiyor. Maçları böyle kazanmak istiyor. Kazanırken topu da kazanmak istiyor. O zaman abi biraz daha işte bağlantı santrafor şart. Yani şu takımda bir Dzeko olsa abi ya çok çok net yani arkadaşlar hani şeyin maçtaki nasıl derler? Bekleyin. Yani şu shortsları hazırladım ya ben. Hani şey çok açık ya.
Fenerbahçe'nin Asensio ile
Şunun sesini kısayım. Ya bak şuradan başlıyor abi pozisyon işte. Hani bu pozisyon oluşma sebebi bu. Yani Talisca'nın oraya gelip burada topla buluşup daha sonrasında şurayı boşaltması üzerine abi. Ya tamamıyla bir bağlantı santraforunun çıkarttığı bir gol ya. İlk gol de öyle. Hani bu ikinci gol. İlk goldeki penaltı da öyle daha doğrusu. Talisca'nın gelip kurduğu bir bağlantı var. Ya şimdi ben bugün Fenerbahçe'nin oyuna bakıyorum. Yani Nesri bunu ben mesela muhtemelen bile Talisca'yı yazdım. Keşke Talisca olsaydı. Ya Nesri çok bana bunu vaat etmiyor. Ki ben sezon başı çok formda buldum. Mourinho'da bu sene iş yapabileceğini düşünüyorum ama Tedesco geldikten sonra herifin Nesri iyice düştü. Mesela John Duran da çok iyi bir bağlantısı ama mesela John Duran'da şöyle bir fark var. Onu söyleyeyim. Hani devre arası bence kesinlikle Fenerbahçe bir santrafor alacak. Nesri'yi satıp. Sene sonu zaten John Duran gidiyor. Hani bir tane santrafor ihtiyacı doğacak Fenerbahçe'de. Yazın da konuşmuştuk bunu.
Jhon Duran'da ama şu var abi. En azından arkası dönük topu tutuyor. Dediğim gibi pivot oynayabilme özelliği var. İşte pivotla bağlantı santrafor farklı şey. Jhon Duran geliyor abi. Arkası dönük kıçı doyuyor. Tekte veriyor. Tekte veriyor. Şimdi bağlantı santrafor gibi dolaşıp pas oyununa katılmaz Jhon Duran. Ama pivot. Topu atarsın, o biraz tutar. Böyle çok taşıması yok. Ben onun analizinden anlatmıştım. Bir Lukaku gibi topu alıp dönüp gidemiyor. Tank santraforluk işini yapamıyor ama topu indirip yanındakilere verebiliyor. En azından bunu yapabilecektir Jhon Duran. Devre arasına kadar Jhon Duran muhtemelen Fenerbahçe'nin 11'ine girer. Ama abi Nesyri hiç olmuyor bu oyunda ya. Ha, ceza sahası santraforu getirmen ve beslemen gerekiyor. Ama yine de o bağlantıyı kuramadığın zaman işte o pozisyonlara da git sokamıyorsun. Şimdi böyle de bir sıkıntı oluyor. Bir de ligde herkes kapalı oynuyor. Her kapalı oynayan takımlara karşı pozisyona girmek, santraforunu bu kadar çok pozisyon sokmak kolay değil. En temel sebep sorun bence Fenerbahçe'de bu. Oğuz da keşke sağ bek alırsa 5 sene bek aramayız. Abi Semedo'nun performansından ben memnunum ya. Ya özellikle Semedo'nun ben ya Osayi Samuel sonrası ben savunma performansı olarak çok Osayi Samuel daha iyiydi. Ama abi Semedo'nun oyun kurma becerisi, pas kalitesi, oyuna katılması, bazen orta sahalaşması falan çok işine yarıyor abi Fenerbahçe'nin. Ve motoru da ya top taşıyor. Öne takımı taşıyor, topu taşıyor. Hücum başlatıyor, dribbling yapıyor, bindiriyor. Eski mesela Mourinho döneminde çok orta açıyor diye eleştiriyorduk. Artık o kadar orta açmıyor mesela. Farklı mısın? Mourinho döneminde canlı yayınlarda konuşuyorduk. Yani Semedo çok orta açıyor. Çok gereksiz ortalar açıyor diye konuşuyorduk. Hiç öyle gereksiz ortalar açmıyor. Doğru ortalar, doğru pasları yapıyor abi. Bence topu rakibe bırakacağız abi. Abi ben Tedesco'nun herhangi bir lig iç saha maçında topu rakibe bırakacağını düşünmüyorum. Ya topu rakibe bırakmak da doğru bir savunma. Şunu da düşünüyor Tedesco bence bak. Onu da değineyim, aklımdaydı. Tedesco biraz topa sahip olarak da savunma yapan hoca tiplerinden. Yani topu bende kalsın. En azından top rakipte değilken ben savunma da yapıyorum kafasında biraz düşünüyor Tedesco. Ama bu maçta ben Stuttgart karşısında ben hani topa sahip olup olmamaktan ziyade şunu çok beklemiyorum. Hani Fenerbahçe son maçlarda şöyle bir pres yapıyor ya. Hani şöyle tam sahada pres yapıyor. Şu arkadakiler tamamen birebir kalıyor. Şöyle bir pres seti var Fenerbahçe'nin. Şu sol beki çıkıyor. Kerem stopere basıyor. Sol bek rakip sağ beke basıyor. Bunu yapmaz Fenerbahçe bugün. Yani bugün pres seti bu olmaz. Ben daha alan savunması bekliyorum Fenerbahçe'den. Yani alan presi bekliyorum. Biraz daha gerekirse şöyle merkezi çift dersin abi. Daha 4-4-2 pres. Tam sağ ağzına kadar arkada birebir bırakayım değil. Biraz daha bunu bekliyorum. Ama topa sahip olmaya çalışır yine Fenerbahçe. Yine top Fenerbahçe geçtiği zaman 4-1-4-1'e döner. Topa sahip olma aşamasında işte ikinci bölgede top buradayken bekler burada. Üçüncü bölgeye geçince bekler kesinlikle çizgide. Buna geçecek bence. Abi neredesin, moderatörlerin şu. Canlı yayın açamadım kardeşim ya. Ama şöyle bir şey de oldu canlı yayın açamamın sebeplerinden bir tanesi. Abi lig arasında girince milli ara sıkıntı yaşadım. Geçen hafta Karagümrük maçında çok yorgundum. Maçı izlemedim. Sonradan kalkıp izledim ben. Yoksa o gün canlı yayın açacaktım. Pazar günü müsait aslında ama çok yorgun olduğum için uyudum. Ama milli aranın girmesi yayınları o kesti ya. Yani milli ara sıkıntı. Ne konuşacağım ben milli arada ya? Boş boş konuşmaktan. Ben böyle maç konu biliyorum. Ben transfer döneminde de çok şeyi sevmiyordum. Goy goyu. Hani maç konuşalım abi. Sadece maç odaklıydı.
Apot Avcı ya hani alan savunması biraz daha rakibi bu kadar agresif basmamak, birebir basmamaktan ziyade böyle ikinci bölgeye çekileyim. Hem alan da boşalttırırım arkada. Çünkü bak şöyle bir şey var Fenerbahçe'de, hani bir süredir böyle bir düzen yoktu. Koşar mı savunma arkası koşar. Koşar mı savunma arkası koşar. Koşar mı savunma arkası koşar. 3 tane koşacak savunma arkası oyuncum var. Koşucum var. Ya biraz bu tarz Avrupa maçlarında top rakipteyken alayım abi, biraz çekeyim üstüme yani. Ben de bir şu alanı bir boşaltalım abi. Şurada bir boşluk yakalayalım. Şurayı bir Kerem koşsun. Şurayı bir Nene koşusu çizgiden bir içeriye çeviren Nesri 2-2'yi bir yakalayalım yani. Belki bir şeyler olur. Hani bunu da denemesi lazım Tedesco'nun. Dün Samet Çayır ya abi, adam bence şu anda ben çok takip ediyorum. En iyi Fenerbahçe muhabirlerinden bir tanesi olma yolunda bence çok iyi gidiyor. Yani bir soru soracakmış. Hani soramamış, zaman yetmemiş. Hani daha pragmatik bir oyun oynayacak mısınız diye gerçekten ben Tedesco'nun bu cevabı vermesini beklerdim. Ya Tedesco'nun daha pragmatik de bir oyun oynaması lazım. Yani hep ben topa sahip olup hükmedeyim, hep hükmedeyimden ziyade biraz daha zaman zaman bırakayım, çekeyim, basayım abi, koşayım mevzusunu yapması lazım bence. Abi sence Beşiktaş oğlum kırmayız yayın başında söyledim mi? Fenerbahçe Abi Fenerbahçe maçı kazanırsa ya Galatasaray maalesef iyi arkadaşlar. Yani ben Liverpool galibiyeti falan çok futbolun şeyliğini yaptıklarını düşünüyorum. Yani o 6 puan fark ciddi bir fark. Galatasaray içeride dışarıda bir kere yenmen gerekiyor. Çünkü sen de sezon sonuna kadar puanlar kaybedeceksin. Derbiler var. Ki adamlar bir tane derbi atlattı. Gel sen de Trabzon derbisini atlattın ama hani adamlar Beşiktaş maçını savdılar başlarından. Beşiktaş maçına rağmen 6 puan öndeler. Ya o Alanya ve şey maçları, Kasımpaşa maçlarında o puanlar kaybedilmeyecekmiş ya. Ya o sıkıntıymış. Ya ben moral bulur inşallah Fenerbahçe şampiyonluğu sonuna kadar kovalamak zorunda. Ama abi rakibin maalesef geçen seneyle beraber çok ki ya Mourinho, ben yazın da söyledim. Ben ilk geldiği günden beri Mourinho'yu çok eleştiriyordum. Mourinho maalesef Fenerbahçe'nin dibine dinamit döşedi ya. Ya ben Ali Koç falan da çok eleştiriyoruz. Gitti zaten. Ali Koç gitti, yayınlar bitti zaten farkındaysanız. Çünkü konuşacak kimse kalmadı. Ama hani ben Mourinho'nun çok ciddi dinamik döşediğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin ya, dibine. Yani çok kötü hale getirdi Fenerbahçe'yi bugün, hani Galatasaray'la makas açıldı falan diyor. En büyük sebepleri net Mourinho'dur ya. Ben çünkü bilmiyorum, ben hani geçen sene mesela farklı bir teknik direktör olsa sezonun gidişatı farklı olabilirdi.
Çünkü hani diyeceksiniz ki Osimhen vardı adamlarda. Abi şey de çok önemli. Hani rakibinin hareketleri seni çok belirliyor. Ya rakibin o kadar kötü ki, Mourinho o kadar kötü ki kenarda. Galatasaraylı oyuncular bundan çok heves alıyordu. Çok güçleniyorlardı ve çok rakibi ezebiliyorlardı. Yani en başından beri geçen sene bir İsmail Kartal'la devam edilseydi. Ya da işte Tedesco gibi bir hoca ki ben hani açık açık söylüyorum, ben Tedesco'nun Fenerbahçe'de sabredilmesi gerektiğini, devam edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çünkü Tedesco'nun vaat ettiği oyun, topa sahip olma oyunu, oyunu dikte etme anlayışı, rakip sahada biz birebir pres yapalım, tam saha pres yapalım, topa sahip olalım, %60'lara varalım. Ben Fenerbahçe'nin DNA'sına uygun bir oyun olduğunu düşünüyorum. Türkiye Ligi'nde de iş yapacak bir oyun olarak görüyorum. Ama Tedesco'nun kamp görmemesi ki zaten hani iddialar çıktı ya Fenerbahçe kampı iyi geçirmedi falan diye. Ben çok inanıyorum yani ona. Açık söyleyeyim yani. Çünkü Fenerbahçe'nin ben Mourinho'nun adam akıllı idman yaptırdığını düşünmediğimi söylemiştim. Toplu oyun idmanı hiç yaptırmadığını düşündüm söylemiştim. Hatırlıyorsunuz da canlı yayınlarda. Ben %100 katılıyorum. Abi burada hocaya ısrar, hocaya sahip çıkarsa Fenerbahçe camiası bu adamdan bir şey çıkacak yani. Bu adam çünkü bir kere şey güzel abi yani. Ya topu alıyor adam. Topu çeviriyor, rakip sahaya yerleşiyor. Ya Mourinho bir sene, 2 ay, 3 ay, 14-15 ay bunu hiç izlemedik Fenerbahçe'de. Ya ve Fenerbahçe bunu hiç çalışmıyordu, belliydi yani. Bu 14-15 aylık enkazın üstüne adam geldi, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya adamı eleştirmiyorum ben geldiğinden beri farkında. Hiç Tedesco eleştirmiyorum. Çünkü abi çok çok kötü bir enkaz aldı ve bu enkazın da teknik olarak da çok kötü bir enkaz aldı, fiziksel olarak da çok kötü bir enkaz aldığı ortaya çıktı. Hem bu adama ısrar, yani yeni macera. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Ben geçen gün onu da düşündüm. Mesela Manchester United niye başaramıyor falan böyle haber şey United'ın Amorim'i kovacakmış. Ya abi mesela Klopp'un ilk çıktığı maç işte Klopp'un hani bir tane fotoğraf vardı. Harbi çok komik yani, anladın mı? Ha, nasıldı? Bak şu. Ha mesela Klopp'un ilk çıktığı Liverpool kadrosu. Ya abi hani bakıyorsun ya harbiden bak futbolcu değil. Futbolcu değil. Skrtel 35 yaşındaydı. Nathan Clyne Liverpool bıraktığından beri zaten ne iş yaptığı belli değil. Yani futbolcu adam. Lallana hiç yüzüne bakılmayan bir oyuncu. Lucas Leiva 34-35 yaşında kronik bir futbolcu. Emre Can daha yeni çıkış yapan bir oyuncuydu. James Milner yani son bıraktığım James Milner değildi. Divock Origi daha 19-20 yaşındaydı. Coutinho 21-22 yaşında daha olgunlaşmamış futbolcuydu. Ya bakıyorsun abi kadroda aslında hiçbir şey yok kadroda. Ya hatta bundan daha kötüsü de var ya. Bundan daha kötüsü de var abi. Yani neyse. Şimdi bu takımı Klopp bu takımı aldı. 2020'li yıllarda Şampiyonlar Ligi şampiyonu yaptı. Bak oraya geleceğim. Abi Arteta'nın ilk kadrosuna bakıyorsun.
çok kötü. Arteta'nın Arsenal'daki ilk kadrosu çok kötü abi. Bitik Mesut Özil'ler, bir Lacazette falan iyi böyle durumda falan böyle. Mustafi stoper oynuyor, Rob Holding stoper falan oynuyor. Çok kötü bir kadro. Ama adamlar Arteta'yı dediler ki ya biz şampiyon zaten olamıyoruz. Olmuyor zaten. İlk dörtte zaten o. Sana biz biraz zaman tanıyalım, sen bir şeyler yap. Şu anda Arteta ya tabii ki de sen gidip Declan Rice'e 70 milyon pound veremeyeceksin bir Fenerbahçe olarak. Ama abi adam o yıllar içerisinde, birkaç sezon içerisinde daha doğrusu kadrosunu önce dönüştürdü, oyununu oturttu ve bugünkü Arsenal Şampiyonlar Ligi'nin favorilerinden bir tanesi. Premier Ligi bu sezon muhtemelen kazanacak. Zaten hani Premier Lig'de de bu sezon puanlarında Liverpool kötü gidiyor. Olamayacak gibi. City'de zaten o dönüşümü yaşıyorlar şu anda. Arsenal şampiyonluğu çok net gözüküyor. Ben öyle düşünüyorum yani en azından. Arsenal şampiyonluğu geliyor. Abi bunun ama altyapısı var işte. Yani çok sabır, hocaya güven, hocaya inanç ve sonuç bu abi. Senin hocaya inanman, hocana güvenmen gerekiyor. United mesela bugün bir karar verse United, ya zaten yıllardır bir şey olamıyorsun. Ya dedi biz 3 sene Amorim'e şans vereceğiz. 3 sene abi. Abi 3 sene vereceksin bu tarz takımlarda. Fenerbahçe'nin tabii ki de bir 3 senesi yok. Ama 6 ay, 3 ay da değil abi. Herif geleli 2 ay olmuş. Enkazın üstüne gelmiş. İşte bugün hala hangi hoca gelsin? Ya ben konuşmam abi bu tarz şeyleri, açık söyleyeyim. Ben istemiyorum kimse gelmesin. Fenerbahçe Tedesco ile bu sezonu bitirsin. Seneye de Tedesco'ya uygun bir takım. Tedesco'nun yapısına uygun bir kadro kurulsun. Tedesco da kampı geçirsin. Sezona girsin. Ha bakarız oldu olmadı ondan sonra gidebilir. 1,5 sezon sonra gidebilir adam. Ama abi her maç son maç gibi olmaz abi. Olmaz. Böyle bir iklimde başarı gelmiyor. Ya United gibi şeysin ya. United da aynı. Hani Amorim'e de demiyor ki ya abi 3 sene şans ver ya. Ya 3 sene şans ver abi. Herif oynuyor işte. Harry Maguire, Dalot, Malot oynuyor adam şimdi burada. Ha, başarılı olma şansı yok ki sen Dalot'yla, Dorgu'yla falan. Yani nasıl başarılı olacaksın abi? Yok yani çok çok düşük bu şans. Başarılı olma şansı. Casemiro ölmüş bitmiş zaten. Belini döndüremiyor. Ugarte Mugarte yani hiç o Sporting Lisbon'daki oyuncu değil. Onu Paris Saint-Germain'de götüren performansı hiç veremiyor. Bu takıma sen sabretmen gerekiyor. Abi Fenerbahçe'de sabretmen gerekiyor. Hocalara sabır, hocaların bir şeye oturtması. Abi çok ya futbol böyle bir şey. Ben hani bilmiyorum 4-5 dakikadır bu konuyu konuşuyorumdur. Ama hani her sene yapı değiştirerek, her sene futbolcu değiştirerek bu işler olmuyor bence. Olmayacaktı yani. Olmayacak yani abi. Ferguson ilk 4 senesinde kazanamadı. Sonrası biliyoruz. Ya tabii Ferguson gibi bir şey çıkmayacaktır Tedesco'dan ama hani başarı böyle gelir abi. Ya başarı böyle gelir. Ya da Galatasaray'ın yaptığını yap abi. Mertens, Icardi, Rashica, Torreira'yı aynı anda getir. Ya o seviye oyuncuları getir. Yeni bir hoca Okan Buruk getir. Öyle bir hoca. İlk senende şampiyon olabilirsin ama o tarz oyuncular getirebilmen lazım. Sen hem o tarz oyuncular getirmeyip hem de büyük bir başarı bekleyemezsin.
Laklak eşi abi zaten 60. dakikada takım bitiriyor. Ya harbiden bitiyor bak, ben size söyleyeyim yani. Karagümrük maçı ikinci yarı teslim oldu takım. Abi o lak lak teslim mevzusuna ben inanıyorum. Ya öyle zaten bu herifin takımı çalıştırmadı belli mi Mourinho'nun? Çok belli, ben bunu diyordum ki size, hatırlayın, hatırlıyorsun, buradaydınız hepiniz. Ya bu Mourinho'nun ben toplu idman yaptırdığını düşünmüyorum diyordum. Abi herif hiç idman yaptırmıyormuş. Ya toplu idmanı adamın zaten idman Serdar Çelik dedi ya. Aşağı odada oturuyormuş, bağırıyormuş şeyden doğru sesleniyormuş böyle. Yardımcılar idman yaptırıyormuş zaten. Bu idman yaptırmıyormuş ki. Ya bunu idman yaptırmadı. Toplu oyun yaptırmadı belliydi. Abi fizik kondisyonunu yüklememiş. Ya herif hiç, hiç sevmiyor Fenerbahçe. Hiç sevmedi ya. Ben hatırlayın o Haziran ayında falan yayın yapıyordum burada. Herif Haziran'ın birinde tatile çıktı. 30 Haziran'da İstanbul'a döndü. Ya kafaya takan adam. Ben şampiyon yapacağım diyen adam 30 Haziran'a kadar tatil yapmaz abi. Gelirsin buraya. Gelirsin 15'inde, 12'sinde, 13'ünde oturursun Samandıra'ya ya da kulüp binasına. Dersin ki kardeşim ben bu sene şampiyon olacağım. Başkan, sportif direktör gel buraya hadi planlamayı yapalım. Ya inanmıyordum ben o zaman yine. Yok neymiş? Ligi tanımış da şampiyon yapacakmış bu sene. Ya nah yapar abi. Ne tanıması herifin umurunda değildi ya. Herif buraya işte son bir tazminat çakmaya geldi. Şimdi Benfica'ya gitti. Benfica'ya hangi niyetle gitti bilmiyorum. Takip etmiyorum ama o sonuçlar ortada yani. Ben Benfica'da da başarılı olmayacağına inanıyorum. Biliyorum çünkü abi olamaz. Avrupa arenasında olamaz. Ya bu herifin gitmesi gereken takım Arap takımları bu saatten sonra. O da bunun ismi götürecek bunu oraya. Orada da zaten çok bir şey başaramayacak. Oradaki ligin kalitesi de belli zaten. Ama bak göreceksin en azından Benfica'ya gitmesi Fenerbahçe'yi kurtardı. Fenerbahçe diyecek ki bak diyecek Mourinho bizi bokluyor ama kendisi gitti Benfica'yı şimdi bak ne hale getirdi diyecek Fenerbahçe. Çünkü deme hakkı doğacak burada. Benfica ile bir tane kupa alsın kanalı kapatırım. Neyse kapatmam da. Ha, alamaz abi, alamaz. Hiçbir şey başaramaz abi. Yapamaz. Benfica ile falan da başarılı olma şansı yok bu herifin. Ya yok neymiş şey Serdar Çelik falan o zaman dinliyor konuşuyor. Serdar Çelik şey diyordu işte bu adama gideceksin şey vereceksin. Maserati vereceksin, Lamborghini vereceksin, şeye vereceksin yani. Çok iyi futbolcular vereceksin. Ya bitirir abi. Çok iyi futbolcular versen de bitirir bu adam. Bu herifin oyun aklı da oyun mantalitesi olmaz artık. Bitmiş gitmiş abi. Yapacak bir şey yok yani. Mourinho eskiden neyi çok iyi yapıyordu? Abi bak bu kadar bak. 7 dakika kaldı maça. Eskiden bu kadar teknik analizler gelişmiş değildi. Eskiden eski futbolda tabii ki de Guardiola'nın çıkışı falandan sonra biraz değişti. Luis Enrique'lerden sonra değişti bu işler. Ya bu kadar rakip analizi yapılmıyordu. Bu kadar bence her şey bilinmiyordu. Bu kadar futbolun bilimseline girilmiyordu. Ve Mourinho gibi, Capello gibi, ya bu heriflerin hepsi artık yok yani farkındaysanız. Eski teknik direktöre bakın. Jean Benjamin Toshack diye bir adam vardı mesela. Jean Benjamin Toshack nerede şimdi abi? Real Madrid'de şampiyon oluyordu. Şimdi abi bu adamlar oyuncular o kadar iyi işliyorlardı ki. O kadar mantalite olarak, zihinsel olarak o kadar iyi işliyorlardı ki başarılı oluyorlardı. Mourinho'nun en büyük olayı, Mourinho'nun yapabildiği en iyi şey takımların işleyebilme kapasitesiydi. Mourinho'nun Chelsea'si iyi oynamazdı, kötü oynardı ama kavga ederdi, maç kazanırdı. Real Madrid'de kavga ederdi, maç kazanırdı. Inter kavga ederdi abi. Eto'o Meto sol bek oynuyordu. Santrafor, Barcelona'nın yıldız santraforu herif sol bek yaptı. Barcelona'yı elemek için.
O kavgayı, o hırsı her zaman sahada görürdün. Ama futbol ne zaman değişti? Kaleciler oyuna katılmaya başladı. Ben geriden kısa çıkayım. Ben rakibi analiz edeyim. Ben rakibin boşluklarına hücum edeyim. Rakibi üzerime çekeyim. Farklı bir şey diyeyim. Ben uyduruyorum şu an tamamen. Oyun ne kadar gelişince, hocalar ne kadar gelişince bunlar geride kaldı abi. Geride kaldı. Bunlar geliştirmediler kendilerini. Bir de üstüne bu zaten ben diyor 2 tane Şampiyonlar Ligi aldım. Şunu kazandım, bunu kazandım. Ego da tavan. Geliştirmiyor kendini. Değiştirmiyor kendisini. Ne oluyor abi? Kalıyor. Statik kalıyor yani hoca dediğin. Bu Mourinho'nun sebebi bu yani. Tamamen bu yani. Pepe'yi 6 oynatıyordu evet. David Luiz'i 6 oynatıyordu. David Luiz stoper 6 numara oynatıyordu. Defansın önüne koyuyordu. Ben gol yemeyeyim havasında, kafasında. Postecoglou da bunun modern versiyonu işte. Yani kendi oyununa aşık. Hiç. Hiç ben Postecoglou buraya gelirken hatırlıyorsunuz yani ben olsam Fener'e gelirim hiç. Forest'ta falan yapamazsın diyordum. Gördük yani beceremedi. Çünkü olmaz abi, Forest onun oynayacağı stil Türkiye Ligi stili. O Celtic'te başarılı olur. Çiftlik Ligi'nde başarılı olacaksın abi. Sen Türkiye'ye geleceksin. Burada 3 tane takım var zaten. Hani Trabzon'da bu sene iyi. 4 tane takım var zaten. Gerisi çöp. 4 takımın içerisinde başarılı olsun. Sen burada Karagümrük'ü ezmekte bir şey yok. Gelse Postecoglou burada ezerdi mesela. Görüşürüz gençler. Allah <laughs> maç sonu canlı yayında tekrar görüşürüz.